Coca-Cola'nın özel formülünü hepiniz duymuşsunuzdur. Şirketin bu gizli formülü gibi birçok başka ticari sırrı da bulunuyor. Elbette. Coca-Cola çalışanının bu kritik ticari sırlardan birini U S B'ye yükleyerek Çin'e götürmeye çalıştığını ve orada rakip bir firma kurmayı planladığını söylesem inanır mıydınız? Ya da yüklediği bu bilgilerin toplam yüz yirmi milyon dolar değerinde olduğunu. Başka bir örnek daha verelim. İnternetin belki de en vazgeçilmez oluşumlarından biri olan Google, iki bin on yılında oldukça sofistike ve fazlasıyla inatçı bir saldırıyla karşı karşıya kaldı. Saldırganların en belirgin hedefi Çin asıllı insan hakları aktivistlerinin Google sunucularında yer alan tüm bilgileri ve hesaplarına erişim. Daha korkutucu olan ve göze batmadan sessiz sakin halledilmeye çalışılan hedefse Google'ın kaynak kodlarıydı. İşin ilginç yanı Coca-Cola ve Google'ı hedef alan bu yapı daha birçok ekonomik deviri de hedef tahtasına koymuş ve bilinen bilinmeyen sayısız ticari sırrı ele geçirerek piyasalarda bambaşka etkiler oluşturmuştu. İşte tüm bu endüstriyel istihbarat faaliyetlerini fikri mülkiyet hırsızlığı girişimlerine ve komplike siber saldırıları takip ettiğimiz tüm oklar bizi tek bir kaynağa götürüyor. Uzakta onun korkulan yapılanması, Çin istihbaratı. Özel bir konu olan bölümde tarihin sıklıkla istihbarat faaliyetlerine rastladığımızda daha ziyade ekonomik sırlar ve siber saldırılar üzerine faaliyetlerini yoğunlaştırmış olan Çin Halk Cumhuriyeti'nin istihbarat yapılanmasını ele alacağız. Kavimlerle hem diplomatik ilişki kurabilmek hem de istihbari faaliyetlerini bu kavimlere ve devletler içerisinde sürdürebilmek adına evlilikler yaptığını da söylememiz gerekiyor. on dördüncü yüzyıla geldiğimizde ise modern Çin istihbaratının temellerinin atıldığı ve kurulduğunu görebiliriz. bin üç yüz altmış sekizden bin altı yüz kırk dörde kadar faaliyet gösteren bu yapının görevi ve faaliyetleri ise günümüz modern istihbarat örgütleriyle neredeyse birebir aynı. Son olarak bin altı yüz kırk dörtte Eylül programı görevi olan Qin Hanedanlığı Mançu sekiz, sancak yapısının hem istihbarat hem de askeri görevleri bulunduğunu söyleyebiliriz. sekiz sancak yapısının sonuncusu ise Çin devrimi olarak bilinen bin dokuz yüz on iki olaylarıyla gelmiş oldu. Bu devrimle birlikte Çin coğrafyası o kadar karıştı ki bu karışıklığı ele alabilmemiz için ayrı bir tarih bölümü yapmamız gerekir. Tüm bu karmaşa milliyetçi Çinlilerle Komünist Çin arasında bir iç savaşa dönüşmüş ve İkinci Dünya Savaşı'nın bitiminin ardından ana kara için Komünist Parti'nin kontrolüne yavaş yavaş geçmişti.
Nihayetinde bin dokuz yüz kırk dokuz yılına kadar Anakaranın Çin Cumhuriyeti adında da Çin Cumhuriyeti ile bilinen adıyla Tayvan ayrıldığı yıl olmuştu. Bu karmaşıklık içerisinde Çin Cumhuriyeti'nin istihbari yapılanması, soruşturma ve istatistik bürosu olarak bin dokuz yüz yirmi sekiz yılına kadar devam etmiş ve sonrasında Milliyetçi Hükümet'in politik departmanı olarak da bin dokuz yüz kırk dokuz yılına kadar varlığını sürdürmüştü. İç savaşın diğer tarafı için Komünist Parti ise bin dokuz yüz kırk dokuza kadar parti içi istihbarat yapılanması, sosyal ilişkiler ve Merkez Departmanı ile istihbarat faaliyetlerini devam ettirmişti. Komünist yapılanmanın istihbarat toplamasına karşı istihbarat ve bununla ilişkin olarak iş güvenliğinin tesisi görevleri de bu departmana verilmiştir. Daha sonra departman kendi içerisinde farklı birimleri çıkartarak Çin istihbaratının modern yapısını meydana getirmiş oldu. bin dokuz yüz kırk dokuzda kurulan Halk Güvenliği Bakanlığı Departmanı'nın istihbarat faaliyetlerinde hem iç güvenlik hem de iç istihbarat birimi niteliğindeki faaliyetlerini günümüzde de sürdürüyor. Çin polis yapılanması da bakanlık bünyesindeki faaliyetlerine devam ederken bakanlığın özelliklerinden olan işçi birimleri üzerinde tüm Çin Halk Cumhuriyeti vatandaşlarına erişebildiği ve gereken hallerde onlardan görevler talep ettiği araştırmalarda yer alan bilgiler arasında. Bakanlığın başında Wan Chia-hung bulunuyor ve toplamda bir nokta dokuz milyona yakın çalışanı var. Bakanlık merkez binası da başkent Pekin'de yer alıyor. Sık sık gündeme gelen ve teknolojiye yönelik şüphe uyandıran güvenlik kameralarından, yüz tanımlama programı ve vatandaş puanlama sistemi gibi birçok teknolojik gözetleme projesi ise bilhassa ülkedeki yabancılara yönelik itfaiyeleri de Halk Güvenliği Bakanlığı tarafından yürütülüyor. Sosyal İlişkiler Departmanı'nın dış istihbarat faaliyetleri bünyesinde devam ettirmek ve Çin'in gelişimiyle birlikte destekleyerek daha geniş bir alanda faaliyet yürütmek maksadıyla bin dokuz yüz elli beş yılında Merkezi Soruşturma Departmanı kuruldu. Bu departmanda özellikle Çin'de yaşanan kültürel devrimin etkisiyle sıklıkla ve formüle edildi. Dönemin defakto devlet başkanının girişimiyle bin dokuz yüz seksen üçte İç İstihbarat Yapısının Kontrolü ve Sosyal İlişkiler Merkezi Departmanı'nın faal yapılanmaları bir araya getirildi. Ve özellikle Amerika Birleşik Devletleri adına da haberlerde sıklıkla rastladığımız Güvenlik Bakanlığı kurulmuş oldu.
Yapılanmanın merkez binası Pekin'de bulunuyor ve başında da eski Çin Komünist Partisi Merkezi Politik ve Hukuki İşler Komisyonu Başkanı, iki bin yirmi iki yılı itibariyle de Devlet Güvenlik Bakanı Shen Yi bulunuyor. Bakanlığın toplam yüz on bine yakın çalışanı var. Bunların on birinin merkez yapı içerisinde, kalan yüz bini ise farklı bölgeler ve görevlere dağıtılmış olduğu düşünülüyor. Bu bakanlık istenilen ülkede network geliştirdikleri kendi akademik ve kariyeri hedefleri doğrultusunda ilerleme kat etmeleri istenilen noktalarda sürekli istihbarat toplamaları ve belli görevler dahilinde ise o ülke içerisinde dezenformasyon faaliyetleri yürütmeleri ya da dış politikayı etkileyecek faaliyetlerde bulunmaları için bu uzun dönem ajanları kullanılıyor. Özellikle Deng Xiaoping'in girişiminin ardından Çin istihbarat yapısı içerisinde diplomatik görevlerden ziyade basın mensupları ve iş hayatında belirli noktalara gelebilmiş kişilerin tercih edildiği de biliniyor. Özellikle siber güvenlik bağlamında da sıklıkla faaliyet gösteren Devlet Güvenliği Bakanlığı'nın Çin Halk Ordusu'yla da oldukça yakın ve teknik bağlantılar içerisinde olduğu biliniyor. Bunun yanı sıra Çin ordusunun ikinci departmanı olarak da bilinen bir askeri istihbarat departmanında bulunuyor. Bünyesindeki birinci büro daha ziyade Tayvan, Hong Kong ve Macao Özel İdare Bölgesi'nde home faaliyetleri yürütmekle görevliyken ikinci büro ise elde edilen bilgilerin koordinasyonunu ve analiziyle ilgileniyor. Birinci büronun aynı zamanda silah ticareti, gerilla savaş teknikleri eğitimi, Angola, Tayland, Afganistan gibi bölgelerde daha önce gerçekleştirilen ayaklanmaları teşviklerini desteklemeleri gibi birçok faaliyeti bulunuyor. Şimdi gelelim videomuzun başındaki Coca-Cola ve Google meselesine. iki bin yirmi ikide A B D'nin Michigan eyaletinde kimya alanında doktora mezunu Çin asıllı Shan'ın ticari sırları çalmak, endüstriyel istihbarat, elektronik dolandırıcılık suçlarından ötürü tam yüz altmış sekiz ay yani on dört yıl hapis cezasına çarptırılması. Chanel'in yoğunluğu hikayesi aslında yalnızca rastgele suçlu bir hikaye olmaktan ziyade bilhassa Batı dünyasında yer alan büyük firmalara yönelik endüstriyel casusluk faaliyetlerinde gözler önüne serdi. Bir hikaye kendisi için Coca-Cola için kimya mühendisi olarak çalışan biri F B I tarafından takip edilerek Amerika Birleşik Devletleri'ni terk etmek üzereyken yakalandığında yanında dört bin dolar Bir el çantası ve bir harici disk bulunmuş. Vakit kaybetmeksizin F B I tarafından sorguya alındı. İddia edildiğine göre kendisi yaşlı annesini ziyaret etmek için Çin'e gidiyordu. Ancak işin aslı elindeki harici diski incelendiğinde ortaya çıkmıştı. Doktor Shannon annesini ziyaret etmek için Çin'e giderken yanında Coca-Cola sunucularından illegal şekilde alınmış olan ve Coca-Cola ile kutusu arasında yerleştirilen çeşitli kimyasal astar görevi gören yüz yirmi milyon dolarlık bir ticari sır bulunuyordu. Arka planı araştırıldığında Çin hükümeti tarafından oluşturulan bir yetenek programında Yol'un başvurduğu ve bu program dahilinde önce birçok ticari sırrın Amerika'da çalışan Çin asıllı kişiler tarafından Çin Halk Cumhuriyeti'ne sızdırıldığı tespit edildi. Hatta öyle ki Çin'le bir bağlantısı olmadığını iddia eden Yong, Çin'de yer alan ve bu kola kutuları üzerinde faaliyet gösteren He Shin Wong firması ile bilgileri sızdıracağına dair bir sözleşme imzalamış ve bu sözleşmenin bir örneğini F B I ele geçirmişti. Tabii Yong'un hikayesi müfterit bir hikaye değil. Daha önce Google dahil birçok teknoloji devinde Çin askeri istihbarat yapılanması dahilinde faaliyet gösteren gelişmiş sürekli tehdit gruplarının faaliyetlerine maruz kaldığı da biliniyor. Saldırıya uğrayan firmalar arasında Adobe, Yahoo ve Symantec gibi global firmalar bulunurken temel amacın kaynak kodlarına erişmek ve mümkün olduğu hallerde bunları değiştirmek olduğu tespit edildi. Hatta saldırganların Google sunucularında yer alan bazı insanların haklarını aktivistlerin bilgilerinin çalınmasına yönelik faaliyetler gösterdiği de bilinmekte. Fikri mülkiyet haklarına zarar verdiği görülmüştür. Ve bu minvalde Google saldırılarının gerçekleştiği iki bin on Aralık ayından bir ay sonra Çin'deki faaliyetlerini gözden geçirerek ülkeden çekilme ihtimalinin olduğunu dahi duyurmuştu. Tıpkı bu endüstriyel istihbarat faaliyetleri ve siber saldırılar gibi günümüzde devam eden sayısız faaliyet ve örnek göstermemiz mümkün. Bu konudaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.